Ahirette de ilk hesaba çekileceğimiz amel namazdır. Namaz iyi olursa diğer hesabımız da iyi olur, kolay olur. Ama namazda sınıfta kalırsa insan diğer amellerinin, diğer sorgu sualde de çok sıkıntı çeker. Dolayısıyla yapacağımız iş nedir? Namaz kılmak. Ancak sadece namazı biz kılmayacağız. Kim de kılacak? Eşimiz de kılacak, çocuklarımız da kılacak, kardeşlerimiz de kılacak, akrabalarımız da, komşularımız da kılacak, gelinimiz de kılacak, damadımız da kılacak. Yoksa cennette elhamdülillah biz cennete girdik ama ben çocuğumu göremiyorum derse ne büyük pişmanlık. Ya da çocuk ben babamı göremiyorum derse ne büyük bir pişmanlıktır. Gelinimi göremiyorum, damadımı göremiyorum, annemi göremiyorum, dedemi göremiyorum, ninemi cennette göremiyorum dediği zaman bu ne kadar acı verir insana. Dolayısıyla cennette kimlerle beraber olmak istiyorsak onları namaza davet etmeliyiz. Onlarla birlikte hepimiz namazı Allah'ın istediği şekilde kılmalı, ikame etmeliyiz. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi namazı en güzel bir şekilde ifa ve ikame eden kullarından eylesin.